Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorular serimizde 40. videomuzda devam ediyoruz. Daha önceki videolara ulaşmak için yine oynatma listelerine bakabilirsiniz. Sorumuzda Türkiye'de son zamanlarda yaş nüfusun toplam nüfus içerisindeki payı artmaktadır. Buna göre özelliklerden hangilerine kesinlikle ulaşılabilir? Ortanca yaş yükselmektedir. Doğru. Çünkü Türkiye nüfusunun yaşlanmasına bağlı olarak ortanca yaş daha çok yüksek yaş gruplarına doğru kaymakta. Ama doğum oranları fazla olsaydı bu ortanca yaşın daha düşük olduğunu söyleyebilirdik. Doğum oranları azalıyor ki yaş nüfus artıyor çünkü genç nüfus azalmakta. Doğum oranlarının azaldığı ülkelerde biliyorsunuz ki yaş nüfus daha fazla oluyor. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin yetersiz olduğu yorumuna buradan ulaşamayız. Nüfusun dağılımı bölge arasında düzensizdir. Buna ulaşamayız. Hatta yaşlı nüfusun arttığı ülkeler daha çok gelişmiş ülke özelliği gösteriyor. Buna bağlı olarak da daha dengeli bir dağılım tabii dolaylı yönden olabiliyor. Ancak burada 1 ve 2'ye ulaşmamız mümkün. Kesinlikle A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir sorumuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki soruda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.